Hepsi tamam arkadaşlar, bu zaman Arena P V P atıyoruz arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar şuradan hemen tane M C S atalım. Arkadaşlar bu arada Huawei'nin texture pack'ini kullanıyorum. Anam. Hop. Kim almış? Tamam. Kestim. Şimdi yeniden hemen düzenimizi yapalım. Şöyle. Adam güzel kaç kaçıyor ya. Onu ben de onu ben de yapıyorum. Abi. Yeteneklerime ne oldu benim? Of, fena rekt. Yine kestim. Kesmedim de yanarak öldü. Arkadaşlar orada öyle bir rekt yaktım ki yani. Aklı şaştı adamın. Her an orada baskını yiyebilirim. Aa, yanında adamlar da var lan. He. Camdan görünüyor. Oha! Hack! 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 Hmm. Arkadaşlar hackini gör, gördüğünüz adam kaslı ya. Adam ka kaslı hackle yendi bizi. Yani ben sana bir şey demiyorum kardeşim, niye hack kullanıyorsun? Yani. Şimdi şöyle. Ah, ya. Arkadaşlar bu son tur olsun. Arkadaş, arkadaşımıza tebrik ediyorum, bizi kesti yani. Anam. Kafasının üstüne geçti. Ya abi bu harekete çok gıcık yapıyorum. Bunu ben de yapıyorum. İnsan çok gıcık yapıyormuş. Oha ya, adam pro çıktı ya okta. O prosu resmen. Anam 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 anam. Lan nasıl, nasıl uçuyorsun sen öyle terbiyesiz.
Hadi lan bu son olsun. Heh, bu sefer başka bir adam arkadaşlar, bu son olacak. Video kısa olsun. Arkadaşlar bir de yani ben YouTube'a ara vermiş gibiyim. Yani hiç video atmıyorum. Nedenini soracak olursanız şeyden yani arkadaşlar bu arada benim internet gitti yani. İnterneti düzelttik geldik. Arkadaşlar yeni bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir de skinim şeyden yok. Huawei Tester Pack üstünden. Bay bay.